Herkese merhaba. Bugün Konya Kelebekler Bahçesi'ne geldik. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Bence de yorumlarda okumuştum zaten.
Burada size fiyatları gösteriyorum. Öğrenci yüz T L'ydi, normal kişilerde iki yüz T L'ydi. Turistler için ise üç yüz elli T L'lik bir fiyat belirlemişlerdi. Öğrencilerin kimliğini göstermesi gerekiyor. Girişte herkesin fotoğraflarını çekiyorlardı. Ben çektirdim ama iki yüz T L karşılığında alıyorduk ve çektiğimiz fotoğrafı hiç beğenmediğimiz için almadık. Etrafta çeşit çeşit kelebekler vardı. Hepsi de kocaman kocamandı. Atmosfer olarak gerçekten çok değişik bir yerdi. Kendimizi Konya'da değil de sanki böyle tropikal bir bölgede gibi hissettik. Her köşesinde ayrı bir güzellik bizi karşılıyordu. Sadece kelebekler değil, bitkiler de çok ilginçti. Burada kelebekler için içme yerleri yapılmıştı. Yani kelebekler buraya gelip bir şeyler içiyordu. Şurada da meyveler konmuştu. Kelebekler meyve yiyordu. Burası sadece çocuklar için ilgi çekici bir yer değil bence. Kesinlikle yetişkinlerin de görmesi gerekiyor. Çok farklı bir atmosferi var. Ortam sıcaklığı ve nem dengesi çok iyi ayarlanmıştı. yirmi sekiz derece sıcaklık vardı, yüzde seksen oranında da nem vardı. Burada kelebeklerin dışında böcekler de çok fazlaydı. Daha önce hiç görmediğim böcek türlerini buraya koymuşlardı. Ama onlar ayrı bir bölmede duruyordu. Fakat bura o kadar büyük bir yer değil. Ben çok daha büyük diye hayal etmiştim ama düşündüğüm kadar büyük değil. Ama yine de güzel. Burada bir papağan koymuşlardı. Şimdi ise müze gibi bir yer var. Burada da çeşitli kelebekler var. İlgimi çeken kelebeklerden bazılarını çektim. Buraya da bir sinema alanı yapmışlar. Belgesel oynatıyorlardı ama izlemek istemedim. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Yine farklı bir kelebek türünü çektim. Evet, bahsettiğim böcek türleri de buradalar. Gezinin sonunda da hediyelik eşyalar vardı. Şimdi devam ediyoruz. Burası da çiçek bahçesi. Burası benim hayatımda gördüğüm en güzel yerlerden bir tanesi. Kelebekler Bahçesi'nin hemen yanında bulunuyor. Şimdi sizi içeriye gezdiriyorum. Kameraya tam olarak yansıdım bilmiyorum ama daha önce görmediğiniz bütün renk cümbüşlerini burada görebilirsiniz. Çiçeklerden desenler yapılmıştı. Renkler o kadar güzel kullanılmıştı ki gerçekten hayran oldum. Daha önce hiç görmediğim bitkiler de burada bulunuyordu. Ve her şey o kadar temizdi ki yerlerde bir tane bile çöp yoktu. Şansımıza ortamın sıcaklığı da çok iyiydi. Çok fazla terlemedik de, üşümedik de. Güzel güzel fotoğraflar çektik ve bunalmadık. Şimdi devam ediyorum. Şu ağaçların güzelliğine bakın. Tavus kuşunu şimdi size göstereceğim. Kuyruğunu tamamen çiçeklerden yapmışlar.
Böyle romantik noktalar da vardı. Hangi köşede fotoğraf çekeceğimi şaşırdım. En iyisi dedim fotoğraf çekmeyeyim, sadece video çekeyim. Çünkü yetişemeyeceğim çekinmeye. İşte bu renk cümbüşü tavus kuşunun kuyruğu olarak yapmışlar. Şuna bakar mısınız? Burada da çeşitli canlılar vardı. Hindi falan vardı, sülün kuşu vardı ve tavus kuşu vardı. Beyaz tavus kuşuna bayıldım.
Şu anda Konya Çiçek Bahçesi'ndeyiz. Burası o kadar güzel ki gerçekten rengarenk, tam ismi gibi çiçek bahçesi. Kelebekler Vadisi'ne geldiyseniz mutlaka buraya da uğrayın. Burada yani çeşit çeşit çiçekler var. Mis gibi bir koku var. Huzurlu bir atmosfer var. Gerçekten yani anlatılmaz yaşanır bir yer.
Benim gezim burada son buldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer buraya gelmek istiyorsanız kafanızda bir fikir oluşmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere.